Cehennemden çıkışın tek bir şartı vardır: imanla ölmek. Bir adam imanla ölürse terazide günahı fazla gelse bile cehennemden çıkar. Ama imansız ölürse kimse bu adamı kurtaramaz. Ve kalu, dediler ki ve dediler ki, kime dediler bunu? Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'a söylüyor şimdi o Allah'a inanmayan grup, yani ateistler. Biliyorsunuz dünyada ateizm yüzde on nüfusu teşkil eder. Yüzde doksan hep dinlere, Allah yapımı ya da insan yapımı dinlere tabidir. Yüzde onluk nüfus da ateizmi, din olarak kendisine ateizmi kanıksamıştır, benimsemiştir. Hocam ateizm bir din midir? Evet, dindir. Ateizm de bir dindir. Onların da tanrısı var. Bu akşam ateizmin üç tanrısını anlatacağım size. Tabiat, zaman ve ego. Ateistlerin üç tanrısı tabiat, zaman ve ego. Daha önce duymadınız tabii. Hep orijinalleri bizden duyacaksınız Allah'ın izniyle. Kur'an, sünnet, hikmet. Hep orijinaller bizden. Allah'a hamdolsun. Ateistlerin üç tanrısı. Birinci tanrı ne? Tabiat. Her şeyi tabiatın yarattığını iddia ederler. Tesadüf denilen bir mekanizmaya iman etmişlerdir. Her şeyin kendi kendine bir patlamanın sonucunda tesadüfen oluştuğunu, hiçbir ilmi altyapının oluşmadığını, irade sahibi bir varlığın yapmadığını, bunların kendi kendine zincirleme reaksiyonlarla oluştuğunu söylerler. Buna tabiat denir. Ateistlerin ilk tanrısı tabiattır. Bütün bu meyveler, sebzeler, yiyecekler, içecekler, bunların tamamını tabiat denilen tanrı yapmıştır onlara göre. Ama biz müminler ne diyoruz? Hayır, tabiatta akıl yoktur. Tabiat Allah ne emrederse onu yapar. İkinci tanrıları ne? Zaman. Allah'ımız ayette onların nasıl hayata, tabiata ve zamana taptığını anlatıyor. Zaman bizi sadece helak edebilir. Zamandan başka hiçbir şey bizi yok edemez. Allah diye bir şey yok derler. Üçüncü tanrıları ne? Ego. Zan. Bana göre böyle. Ben böyle düşünüyorum. Bu da ateistlerin üçüncü tanrısıdır. Tıpkı Hristiyanlar gibi üç tanrı inanışına iman etmişlerdir. Allah bu insanlara hidayet versin. Amin. Eğer hidayete erişmezlerse, adımlarını boş işlerle uğraşacaklarına bir adım dahi olsa Allah Teala'ya doğru atmazlarsa, ben anlamak istiyorum, ben bu kitabı okuyup anlamak istiyorum demezlerse ebedi olarak cehennemde kalacaklardır. Allah'ın adaleti gereği. Ebedi. Bunun çıkışı yoktur. Cehennemden çıkışın tek bir şartı vardır: imanla ölmek. Bir adam imanla ölürse terazide günahı fazla gelse bile cehennemden çıkar. Ama imansız ölürse kimse bu adamı kurtaramaz. İçkicinin, kumarcının, faizle iştigal edenin ya da zina üzere ölenin cenaze namazı kılınır mı? Bu çok sorulur son dönemde. Bakın bunlar büyük günahlardır. İslamiyet'te yetmiş iki tane büyük günah sayılır. yedi büyük günahtan sonra gelmiştir bu yetmiş iki büyük günah. En büyüklerin içinde bu saydıklarım vardır. Müslümanların kafasındaki sual ne? Benim komşum intihar ederek öldüğü için ben onun cenaze namazına gitmeyeceğim. Benim komşuyu otelde bulmuşlar başka bir kadınla zina ederken zina üzere öldüğü için kafirdir. Ben onun cenaze namazına gitmeyeceğim. Ya da komşumu içki masasında kumar oynarken bıçakladıkları için içki masasında öldüğünden dolayı kafirdir. Ben onun cenaze namazını kılmam. Bugün cahil Müslümanlar bu tabirleri kullanıyorlar ve ayrıştırma yapıyorlar. Hayır. Bir adamın işlediği günah ne boyutta olursa olsun şirk koşmadıkça. Yani şirk ne demek? Allah bu kitapta içkiyi haram kıldı.
Allah haram kıldı ama ben şu anda haram olduğunu düşünmüyorum. Bunun adı şirktir. Allah diyor ki kara, sen diyorsun ki ak. Allah diyor ki yasakladım, sen diyorsun ki yasaklanmamalı. Zan, ego, bana göre. İslamiyet'te bana göre yoktur kardeşler. İslamiyet'te ne vardır? Nakil vardır. Allah böyle buyurdu, peygamber böyle buyurdu, sahabe, tabi'in, alimler böyle şerh etti, açıkladı. Bitti. İslam'ın geldiği dönemden on dört asır sonra, asır sonra bizim söyleyeceğimiz Kur'an ve sünnete dair ben yeni bir şey keşfettim, yeni bir ayet söyleyebilirim dediğimiz her şey sapıklığımızı ortaya koyar. Kur'an ve sünneti reddeden, benim görüşüme göre, benim mantığıma göre Kur'an'daki bir kısım ayet bugün geçersizdir gibi bir görüş şirktir. Tıpkı içkinin haram ol- olduğunu kabul etmiyorum deme görüşü gibidir. İçki haramdır. İçkinin haram olduğunu kabul edip içiyorsan, günahkar olduğunu bilerek içiyorsan bu adama Müslüman denir, fasık Müslümandır. Öldüğü zaman da cenaze namazı kılınır. Faiz yese bir adam, bu saydığım günahların içinde en büyüğü faizdir. Allah ve Resulü o adama savaş açmıştır diyor Kur'an. Bakın hiçbir günah hakkında Allah ve Resulü ona savaş açmıştır demez Kur'an. Sadece faiz hakkında bunu söyler. Bir adamın faiz yediğini biliyorsunuz. Bankaya parasını veriyor yüz bin T L. Her sene sonunda on bin T L, on beş bin T L faiz alıyor. Hayatını böyle döndürüyor. Bu adamın faiz yediğini biliyorsunuz. Bu adam Müslüman olduğunu ikrar ediyorsa, cuma namazında görüyorsan ya da senede bir defa bayram namazında bile görüyorsan bu adama Müslüman demek zorundasın. Ve bu adam öldüğü zaman da cenaze namazına bu komşuluk hakkıdır. Farz-ı kifayedir. Geçen hafta da anlattığım gibi.